Evet, Filipililer bir, on iki yirmi ayetlerine bugün bakacağız. on iki on dördü önce okuyorum. Kardeşler, şunu bilmenizi isterim. Başıma gelenler daha çok müjdenin yayılmasına yaramıştır. Sonuç olarak bütün saray muhafızları dahil herkes Mesih uğruna zincire vurulduğumu öğrendi. Kardeşlerin çoğu da zincire vuruluşumdan ötürü Rab'be güvenerek Tanrı'nın sözünü korkusuzca söylemekte daha da cesur davranıyorlar. İman hayatının bazen içinde bulunduğumuz dünyaya meydan okuduğunu görmek, kiliseyi her zaman dua ve hizmet için teşvik ettiğini Pavlus'un bu sözlerinde görüyoruz. Bazen hiçbir sebep yokken bazı şeyler kötü gidebiliyor. Bir şeyler kötü gidiyor. Pavlus bu mektubu yazdığı sırada Roma'da tutukluydu. Pavlus niye tutukluydu? Devlet aleyhine mi konuşmuştu? Sezar'a hakaret mi etmişti? Bölücülük mü yapmıştı? Hayır. O sadece Mesih'i insanlara anlatıyordu. Ama beklenmedik bir şekilde bir şeyler kötü gitti. Bir suçu olmadığı halde İsa Mesih'e imanından ötürü tutuklanmıştı. Bazen bir şeylerin size karşı olduğu böyle zor zamanlarda Tanrı'nın merhametli elini görmek zor olabilir. Ve sorabiliriz, Tanrım, Tanrım neredesin? İsa da çarmıhta sordu değil mi? Tanrım, Tanrım neden bıraktın? Beni niye terk ettin? Öyle bir durumlara gelebiliriz değil mi? Geldiğimiz zamanlar oluyor. Gerçekleştiremediğimiz planlar, başarısızlığa uğrayan projelerimiz, hayal kırıklıklarımız, hastalıklar, ölüm, işlerimizi kaybetme gibi olaylar bizi, sizi, bizleri sıkıntılı, üzüntülü ve karmaşık durumda kalmamız için sebep oluyorlar. Pavlus'un kendi hayatında tecrübe ettiği şey böyle bir durum. Haklı bir gerekçe olmasa da tutuklanmıştı. Pavlus daima İsa Mesih'i müjdeliyordu. Çünkü onu çok özel bir şekilde tanımıştı.
Her zaman İsa Mesih'i vaaz etmek istemiş, her seferde farklı sorunlarla karşılaşmış ve tutuklanmıştı. Burada gördüğümüz şey şudur. Pavlus olayların görünüşünden ya da gidişatından bağımsız olarak Tanrı'nın amacına odaklanmıştır. Evet, Pavlus'ta şunu görebiliriz. Olayların görünüşünden, gidişinden, şartlardan bağımsız olarak Tanrı'nın amacına odaklanmış bir yaşam sürdürdüğünü Pavlus'ta görebiliriz. Pavlus zincire vurulmuş olmanın sıkıntılarını yaşarken bile kiliseyi, topluluğu, Mesih imanlılarını, Mesih takipçilerini sevinmeye, dayanmaya davet ederek teşvik etmeyi görev bilmişti. Bu olay çarmıha gitmeden önce ruhunda derin bir sıkıntı duyan İsa Mesih'in aynı şekilde öğrencilerine nasıl yüreğiniz sıkılmasın dediğini bizlere hatırlatıyor. Evet, ben gidiyorum çarmıha, ölüme gidiyorum. Yüreğiniz sıkılmasın. Ölümde kalmayacağım. Filipililer mektubu Mesih gibi kendi durumu ile ilgilenen değil, başkalarının durumu ile ilgilenen bir imanlı karakterini geliştirmek istiyor bu mektupla Pavlus. Mesih gibi kendi durumuyla ilgilenen değil, yani Mesih gibi kendi durumuyla ilgilenen değil, başkalarının durumu ile ilgilenen bir iman karakterini oluşturmak. Mesih kendisi için yeryüzünde yaşamadı. Kendisi için hiçbir şey yapmadı. Hep başkaları için. Pavlus içinde bulunduğu tutukluluk ortamında bile müjdenin yayılmasından bahsediyor. Mesih'in duyurulmasından bahsediyor. Mesih'teki kurtuluştan bahsediyor. Tanrı'nın merhametinden bahsediyor. Tanrı'nın bütün topluluklara, bütün insanlara merhamet etmesinden bahsediyor. Pavlus'un derdi kendi durumu değil. Öyle durumda bile müjdenin birilerine ulaşması, birilerinin daha fazla, her gün bir kişi daha fazla kurtulmasını, kurtuluşa ermesini istiyor. Pavlus'un hayatına baktığımız zaman onun hiçbir şeye ihtiyacı yok aslında. Çok özel bir kişi aslında normal hayatında. Çok imtiyazlı bir kişi de aslında normal hayatında. Ama bunu kullanmıyor. Bir yerde ne diyor? Bütün onları benim imtiyazlı hale getiren bütün hepsini, her şeyi süprüntü sayıyorum diyor. Pavlus'un sergilediği tutum ve davranışları bundan kaynaklı. Çünkü saray görevlileri Pavlus'un tutukluluğu sebebiyle müjde hakkında öğrenmeye ve düşünmeye başlamışlardı. İsa Mesih'in kim olduğu hakkında merak etmeye başlamışlardı.
Hapishane duvarları bile Tanrı'nın İsa Mesih'teki müjdesinin yayılmasına, İsa Mesih'teki kurtuluş müjdesinin yayılmasına engel oluşturmamıştı. Çünkü Tanrı başlatmıştı ve o tamamlayacaktı. Tanrı bir şeyi başlattıysa kesinlikle tamamlayacaktır. Tanrı sizde bir şey başlattıysa kesinlikle tamamlayacaktır. Tanrı bir şehirde bir şey başlattıysa kesinlikle tamamlayacaktır. Evet, şimdi on beş on sekiz ayetleri okuyorum. Gerçi kimi Mesih'i kıskançlık ve rekabetle, kimi ise iyi niyetle duyuruyor. Sonuncular müjdeyi savunmaya atandığımı bilerek bunu sevgiyle yapıyorlar. Ötekilerse Mesih'i temiz yürekle değil, bencil tutkularla duyuruyorlar. Böylece tutukluluğumda bana sıkıntı vereceklerini sanıyorlar. Ama ne önemi var? İster art niyetle, ister içtenlikle olsun. Her durumda Mesih duyurulmuş oluyor. Buna seviniyorum, sevineceğim de. Pavlus böyle zor ve sıkıntılı zamanlarda bile müjdenin yayılmasından sevinç duyduğundan bahsediyor. Yani tüm sorunlu ve sıkıntı zamanlarda Tanrı'nın çalıştığını biliyor, farkında. Müjdeyi yaymak, müjdeyi başkalarına duyurmak demektir. Yani duyurmak. İsa Mesih senin aldığını, İsa Mesih'ten aldığın şeyi başkalarına vermektir aslında. Pavlus aldı ondan ve onları şimdi bütün hayatını aldığı şeyi vermeye adadı. Evet, hepimiz Tanrı'dan bir şey aldık. İsa Mesih'ten bir şey aldık. İşte müjde aldığın o şeyi başkalarına vermek, başkalarına dağıtmak. Müjdenin yayılması Roma hapishanesindeki gardiyanlar ve hükümet görevlilerini de içerdiği gibi yaşadığımız toplumda da yöneticiler ve hükümetler, hükümet edenler, hükümetler, hükümettekiler de müjdeyi duymayı içerdiğini anlamalıyız. Bizler genellikle kolay olanı düşünürüz. Ama Tanrı Roma'nın hapishanelerinden bile çağrı yapmamızı istemektedirler. Hapishanedeki gardiyanlar ve görevliler Pavlus'un diğer mahkumlardan farklılığını ve Mesih'e bağlılığı için orada olduğunu öğrenecekler ve bu da müjdeyi paylaşmak için Pavlus'a bir kapı olacaktı ve bunu biliyordu Pavlus.
Diğer yandan Pavlus'un zincire vurulmuş olması, yürekten iman edenlerin bir araya gelerek oluşturduğu kiliseyi korkutmuyordu. Çünkü biliyorlar, Tanrı başlattı, Tanrı devam edecek ve Tanrı tamamlayacak. Tam tersine İsa Mesih için daha büyük bir tutku ve teşvikle Tanrı sözünü cesaretle ilan etmeye devam ediyorlar. Biliyorlar ki saray muhafızları dahil pek çok kişi müjdeyi duymak ihtiyacındadırlar. Herkesin o müjdeyi duyma ihtiyacındadırlar. İster kabul etsinler, ister etmesinler. Bizim işimiz kabul ettirmek değil. Bizim işimiz duyurmak. Bizim işimiz kafasına vura vura illa kabul edeceksin değil. Bizim işimiz duyurmak. Herkes duysun. Duyurmak görevimiz. Pavlus'un tecrübe ettiği bu olumsuz gibi görünen durum İsa Mesih için bir tanıklık fırsatı oldu. Onun zindana düşmesi onun için bir tanıklık fırsatı oldu. Zincire vurulmak gibi olumsuz bir durum Pavlus'un hayatında çalışan Tanrı'nın aracılığıyla bir müjdeleme vesilesi oldu. Aynı şekilde Pavlus iman, ümit ve sevgi yaşamında adanmışlık ve dua ile gayret eden her bir kişi için böyle olumsuz ve zor tecrübelerde bile başkalarıyla İsa Mesih'i paylaşmaları gerektiğine dair çok iyi örnek oldu. Pavlus hapishanedeyken, hapishane diyorum aslında zindan. Roma hapishaneleri böyle bizim hapishaneler gibi değil. Zincire vurulmuş diyor, zincire vurulmak. O eski tarihi filmlerde görürsünüz zincire, zindanlarda zincire vurulmak. Pavlus böyle bir durumda. Pavlus zindanda yaptığı tanıklıklar acaba ürün vermiş midir? Burada bir dipnot vereyim. altı yüz altmış dört yılında Papa Gregory İngiltere'ye bir görevli gönderip oradaki Hristiyanlığı gözden geçirmesini istemiş. Görevli orada çok saf imana sahip kişilerle karşılaşmış. İngiltere'deki bu saf imana sahip grup nasıl oluşmuş biliyor musunuz? altı yüz, İsa'dan altı yüz altmış dört yıl sonra var olan. Pavlus'un hapishanede tanıklıkta bulunduğu kişiler, hapishanedeki gardiyanlar daha sonra İngiltere'ye sürülmüşler ve bu kişiler orada tanıklıkta bulunarak bu imanlı grupların oluşmasına sebep olmuşlar.
Yani o hapishanedeki o gardiyanlar, o kişiler zaman, o zaman oralara sürülmüş ve onların ektiği tohumlar altı yüz altmış dört yıl sonra orada o grupların oluştuğunu bir tanıklık olmuş. Pavlus'a sıkıntı vermek amacıyla müjdeyi bencil tutkularla yayan kimselerin de olduğunu burada söylüyor Pavlus. Bütün bu olumsuz şeyler bile bazılarını müjdeyi sevgiyle yayma konusunda teşvik etmiştir. Yani aslında Pavlus diyor ki, evet benim müjdeciliğimde benimle birlikte olan, iyi niyetle birlikte çalışıyoruz. Ama bana karşı olanlar art niyetle bana karşı. Ama onların bile art niyetle yaptıkları müjdeciliğe bile seviniyorum. Niye? Ben kendi hükümdarlığımı kurmak istemiyorum ki diyor Pavlus. Ben Tanrı'nın hükümdarlığını kurmak istiyorum. Tanrı'nın hükümdarlığında önemli olan nedir? Onun egemenliğinin gelmesi için çalışmaktır. Ne olursa olsun. Pavlus'un her şeye rağmen devam eden sevincinden kendi hizmetimize dair nasıl bir görüş kazanırız? Bizler müjdeye ne şekilde hizmet ediyoruz? Ya da etrafımızda karşılaştığımız kötü örnekler bizleri daha iyi ve doğru olanı yapmak konusunda teşvik ediyor mu? Yoksa ortaya çıkan yanlışlıklarda topluluğu terk etmeye meyilli miyiz? Pavlus'un yaralarına tuz serpen bazı kimselere karşılık Pavlus'un tutumu bizlere gerçek bir müjde hizmetlisinin hayatının nasıl olması konusunda net fikir vermektedir. Bir Hristiyan için, bir Mesih izleyicisi için, bir Mesihçi için, Hristiyan Mesihçi demek. Hristiyan bir din değil, Mesihçi demek. Onu takip eden kişiler demek. Bir Mesihçi için müjdeye hizmet etmek sadece vaaz, vaaz kürsüsü, kürsüsüne çıkmakla sınırlı değildir. Sadece bu kürsüde değildir. İsa'ya en iyi ve gerçek şekilde bir tanıklık ancak ancak Mesih'e benzemeye çalışmakla mümkündür. Bu sözler konuşuyoruz. Evet, güzel. Ama Pavlus'un, yani oradaki o Pavlus'un o saraydaki, zindandaki o gardiyanlar, o görevliler Pavlus'un sadece vaazından mı etkilendiler? Vaazın, e, Pavlus'un yaşamından, orada o tutumda, e, öyle bir durumda e, sergilediği tutumdan etkilendiler.
Mesihçi karakteri pak ve kutsal bir yaşayış gerekli kılıyor. Örnek gerekli kılıyor. Mesih'i yansıtmak gerekli kılıyor. Mesih'i aslında Mesih'i Dalaman'a getirmek demektir. Dalaman'daki Mesihçiler Mesih'i Dalaman'ın sokaklarında gezdirmek. Sen Dalaman'ın sokaklarında geziyorsan Mesih geziyor demeleri lazım. Mesih senden seninle gezmesi lazım. Dolaşması lazım. İnsanlar ne konuştuğumuzdan çok nasıl yaşadığımızla ilgilenirler. Öyle değil mi? Bu anlamda İsa'ya gerçek tanıklık sadece planlar yapmak, projeler yapmak, broşürler, şunlar, kitaplar vesaire vesaire şeyler değil. Gerçek tabii onlar da lazım ama gerçek olarak hayatımız İncil'i vaaz etmesi lazım.
Haleluya.
Eğer yaşayışımızda öncelik ben değil de Tanrı sözü ise böyle bir tanıklık ürün verecektir. Ve hayatımız Tanrı'nın sözü hayatımızdan okunuyorsa bir yerde Pavlus diyor ki siz Tanrı'nın mektuplarısınız. Bu sözün anlamını biliyor muyuz? Bize baktıklarında Tanrı'yı okumaları demektir. Tanrı'dan sözü, Tanrı'nın sözünü okumaları demektir aslında bu. Pavlus bu kötü hapishane deneyiminden iki önemli sonuç çıkarıyor. on dokuzuncu ayet. Çünkü dualarınızla ve İsa Mesih'in ruhunun yardımıyla bunun bana kurtuluş getireceğini biliyorum. <coughs> Kurtuluş. Pavlus hapishaneden çıkabilmeyi umuyor ancak bundan çok emin değil. Ancak insanların dualarına ve kutsal ruhun yardımına güvenmiş ve teslim olmuş bir durumdadır. Ümitsiz bir durumda kendinizi hissettiğinizde kardeşlerinizden dua isteyin veya dua edin kardeş. İşte dualarımız bunun için önemlidir. Kurtuluş getirebilir ama kardeşlerin duasına güvenmek, kendini ona teslim etmek ve Tanrı'nın <clears throat> ruhuna kendini teslim etmek. Öyle bir durumda seni oradan daha kolay geçirebilir. yirminci ayet. Hiçbir şekilde utandırılmayacağımı, yaşasam da ölsem de Mesih'in her zamanki gibi bedenimde yüceltilmesi için tam bir cesaret gösterebileceğimi bekliyor ve umut ediyorum.
Yaşasam da ölsem de. Pavlus'un ne yaşamak ne de ölmek için bir tutkusu var. Ama ne olursa olsun Mesih'i yüceltilmiş olarak görme tutkusu var. Yaşasam da ölsem de önemli değil. Yaşarsam hizmete devam edeceğim. Ölürsem Mesih'in yanında olacağım. Benim için ikisi de fark etmiyor. Çünkü bedende değil, ruhta yaşıyorum. Pavlus'un sunduğu şey bu. Beden elbet bırakacak kendini bu dünyada. Ama ruh sonsuz yaşamın sahibi olarak devam edecek. Pavlus'un bu kötü hapishane deneyiminden çıkarttığı sonuçtan biri, kilisenin Pavlus için olan duasıdır. Onların duası Pavlus için teşvik ve güç olmuştur. Bu yüzden birbirimize dua etmeyi unutmayalım. <coughs> Diğer önemli bir olay ise kutsal ruhun gücüdür. Pavlus bu sıkıntılı zamanları yaşadığında kutsal ruhun gücünü de tecrübe etmiş oldu. Ve bu tecrübesini diğer kutsallarla paylaşarak onların diri, kutsal ve Mesih'i hoşnut eden kurbanlar olarak yaşamaları için öğüt verdi. Romalılar on iki, bir ve ikide dediği gibi. Bunun için ey kardeşler, Tanrı'nın merhameti uğruna size yalvarırım. Kendinizi Tanrı'ya diri, kutsal ve onu hoşnut eden bir kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Bu çağın gidişine uymayın. Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. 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 Neye doğru değişmek? Mesih'e doğru değişmek. Her gün değişmezsek Mesih'e benzemeyiz. Tanrı'nın isteği Mesih'e benzememiz. O zaman her gün değişmekle Mesih'e, her gün Mesih'e benzer olmaya doğru dönüşmeliyiz. Pavlus yaşadığı tecrübelerin ışığında kiliseye hayat boyu sürecek bir dua konusu veriyor. Bir Hristiyan imanıyla beyan ettiği Rabbini bedeninde ve yaşamında yüceltmelidir. Bu öyle bir yüceltme olmalı ki her türlü durumda, hatta ölümde bile etkin olmalıdır. Kilisenin ilk şehidi Stefan'ı, Stefan'ı hatırlıyoruz. Onun öldürülmesi kilise tarihinde bir başlangıç oldu. Onun öldürülmesiyle başlayan baskı dönemi boyunca yaşadıkları yeri terk etmekte zorunda kalan imanlılar göç ettikleri her yerde kiliselerin kurulmasına vesile oldular. Antakya Kilisesi de bunlardan biridir.
Tanrı bazen rahatımızı bozar <laughs> büyük işler yapmak için. İşte orada da rahata alışmışlardı. Ama orada bir baskı dönemi geldi. Rahatlıklarını bozdu ve her yere Tanrı'nın sözü yayıldı. Ama işte illaki Tanrı'nın sözünü yazmak, yaymak için baskı mı gelmesi lazım? Hayır. <laughs> Bu iş severek yapılması gereken bir şey. Yapıl, yapmamız gereken bir şey. <coughs> Pavlus insanlardan çok Tanrı'nın önünde aklanmış olmaya önem verdiği için yaşasam da ölsem de Mesih'in yüceltilmesi için yaşayacağım şeklindeki ifadesinden İsa Mesih'i hayatının ilk önceliği yapmış olduğunu görüyoruz. Pavlus Mesih'in önünde utanç duymadan bir yaşam yaşamış olduğu için son yargı gününde de utandırılmayacağından emindir. Emin miyiz? Son yargı gününde emin miyiz? Aferin iyi köle mi diyecek Rabbi İsa bize? Aferin çocuğum mu diyecek? Bu sözü almak için çalışmalıyız, değil mi? Aferin Zeynep. <laughs> Aferin Nadir. <laughs> Aferin Coşkun. Rab bunu söylesin. Çünkü Pavlus gittiğinde aferin Pavlus dedi İsa bizim için de diyecek yani, biliyoruz. Eksiklerimizle, ama amacımız şu. Eksiklerimizle, zayıflıklarımızla Rab bizi olduğumuz gibi kabul ediyor. Sadece karakterimize ve niyetlerimize ve bağlılığımıza önem veriyor. Ona bağlı bir şekilde, ona adanmış bir şekilde yaşam sürdürürsek eksiklerimizi mutlaka Rabbin kendisi tamamlayacaktır.
Thank you, Jesus.
Evet, emin olmalıyız. Mesih yaşamımda yüceltiliyor mu? Yaşamım Mesih'i yüceltiyor mu? Evimizde, işimizde, arkadaşlarımız arasında Mesih, Mesih'in yeri neresidir? İlk yer mi, son yer mi? Gündelik hayatımızın her aşamasında, yarın ve sonraki günler için olan planlarımızda Mesih'in önceliği nerededir? Mesih hayatınızda ne kadar fazla yer alıyorsa aslında bizler onu o kadar çok yüceltiyoruz. Pavlus'un Mesih'in yüceltilmesi ile ilgili sözleri Vaftizci Yahya'nın şu sözlerini bize hatırlatıyor. Ama şunu da unutmayalım.
İsa yaptığı her şeyi, yaptığı her mucizeyi tabii ki merhametinden, sevgisinden dolayı yaptı. Ama birinci aşa- önceliği neydi biliyor musunuz? Babanı, babasının yüceltilmesi, Tanrı'nın yüceltilmesi. İsa en sevdiği arkadaşı Lazar öldüğünde gitmedi oraya. İki gün oralarda oyalandı. İki gün sonra gitti. Sonra karşıladıklarında ne dediler? İsa iki gün önce gelseydin iyileştirirdin. Niye geç kaldın? Ama İsa'nın amacı neydi? Tabii ki Lazarus'u iyileştirmek. Yani ölse de iyileşecek. Ölse de dirilecek biliyor. Ama oradaki amaç Tanrı'nın yüceltilmesidir. Ve üç gün sonra o mezardan, dört gün sonra o mezardan çıkan o ölü, oradaki halkın Tanrı'yı yüceltmesine sebep olmuştur. O zaman bizim yaptığımız, İsa yaptığı gibi her şeyi babanın yüceltilmesi için yaptı. Bizler de her şeyimizi Tanrımızın, İsa'nın adı, adı yücelsin diye yapmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Yahya da aynı şekilde ne dedi? üç otuz ayet Yuhanna. O büyümeli, ben küçülmeliyim.
Amen.
Evet, sizlerin yaşamı Yahya'nın bu sözleri tamam, ta, tanımlıyor mu? O büyümeli, ben küçülmeliyim.
Ouch.
Hayatımızda Mesih büyüyor, siz küçülüyor musunuz? Zor tabii ki ama kolay bir şey yok ki.
Bereketli.
<laughs> İsa'nın çarmıha gelmesi kolay mıydı? <laughs> İsa Tanrı'daki özünü bırakıp, ululuğunu bir kenara bırakıp insan biçiminde yaşaması kolay mıydı? <laughs> Onun için daha zordu. Neden biliyor musunuz? Tanrı olduğu halde Tanrılık vasfını kullanmadı. Elindeki o çölde sınandığında elindeki ekmeği, elindeki taşı ekmeğe çevirebilir miydi? Çevirebilirdi. Sonra zaten çölden gittikten sonra zaten suyu şaraba çevirdi. Suyu şaraba çeviren elindeki taşı ekmeğe çeviremez miydi? Çevirirdi. Yani imkan varken bunu yapabiliyorsa bizler de evet o zorlukları yaşarız. Yeter ki burada karakterimiz, niyetimiz, adanmışlığımız ön planda olsun. Bu da nasıl olur? Mesih'in bizi sevgisini anladığımızda, derin bir şekilde anladığımızda o sevgi bize güç verir. O zorlukları aşın, aşmamıza sebep olur. Çünkü korku değil, sevgi bize güç verir.
Hmm. Amen.
O zaman Rab sizlerin hayatını e, çok özel yapsın e, ve yaşadığınız her yerde onun adı yansısın sizden. Amin.
Thank you, Jesus.